Şu an bir bomba atıldı.
Yağmur gibi yağan kurşunlara karşı babalar evlatlarının önüne siper oldular. Analar sokak sokak ilçelerini, şehirlerini savundular. Ve o gece nice kahramanlık destanları yazıldı. Türkiye'mizin dört bir yanında. Bu milletin zaferiydi.
Ve 15 Temmuz Allah bir daha kimseye yaşatmasın. Çok zor gün. O gün için bizim için kara bir gün.
Yollara bakar oldu ana baba ve eşleriniz. Neden gelmiyorsunuz? İkinizden biriniz.
Annem bunlara bir şey oldu, bunlara bir şey oldu falan diyordu ama biz hani kabullenmemek istedik.
Şehitlik tabii ki büyük bir mertebe. Acıları da büyük. Acıları 8 yıl olmuş ama sanki dün olmuş gibi.
Ahmet'im, Mehmet'im, şehitlerim.
Evet, kameramız tam olarak odaklandı. Bırakmıyor, evet, Ahmet'i bırakmıyor şu an kameramız.
İlk nefeslerini birlikte aldılar. Son nefeslerini birlikte verdiler.
Ya Rabbi, yapma ya Rabbi.
Onların hikayesi vatan aşkının çelikleşmiş birer timsaliydi. Milletin zaferine giden yolda tarihe isimlerini altın harflerle yazdırdılar. Atalarından yadigar şanlı sancağı yere düşürmediler. Ahmet'im, Mehmet'im, şehitlerim.